E, ilk başta halk daha varamamıştı. E, az otuz kişilik falan bir polis grubu vardı. E, öyle herkes şehit olmaya orada kararlıydı yani. Polisler diyordu, abdest alıyordu herkes. İşte şehit olacağız, buradan çıkamayacağız. E, biliyoruz işte. Ama ölene kadar da direneceğiz diyorlardı burada. E, helikopterler o anda geldi. E, beş polis arkadaşı şehit etti. E, zırhlar açtı.
Helikopterden mi ateş ediyorlardı?
Evet, helikopterden evet. E, alçak uçuş yaptılar.
Alçak uçuş mu?
Önce ateş etmediler. Yaklaştılar böyle helikopterler. E, biz biraz daha külliye girişindeydik. E, e, sarayın girişindeydik. Külliye giriş tarafında bekleyen tankları gelirse diye bekleyen zırhlı polis aracındakileri şehit ettiler orada. Yani böyle dostmuş gibi yaklaşıp direkt ateş açtılar. E, başımızda sürekli zaten uçaklar uçuyordu. Helikopterler ondan sonra yaylım ateşine başladılar. Tam o arada e, bir büyük kalabalık bir sivil grubu geldi. Erkan abi de işte işlerindeymiş o sivil grubun.
Bekle.
O yaylım ateşinde galiba yanılmıyorsam. Ee, bir gazi olmuş, kulağından yaralanmış herhalde.
Zaten o fotoğrafı var.
Veya başka bir ateşte bilmiyorum.
Kendisini çekmiş yaralı halde.
Gazi olmuş orada.
Biliyorum fazla.
Ee, o anda ben tanışmamıştım kendisiyle de daha. Sonra tanklar geldi. Ee, tanklar gelince sivil halk külliyenin girişi, giriş yoluna geçti.
Takriben kaç kişi vardı şu an?
Beş tank vardı.
Sivil halktan kaç kişi vardı?
Sivil halktan orada yaklaşık iki yüz üç yüz kişiydik. Girişi kapatan.
İlk etapta galiba.
İlk etapta. Yani çünkü hem yollar kapalı olduğu için grup grup geliyordu insanlar. Öbür yolu askerler kapatmıştı. Oradan geçiş yoktu zaten. Ee, iki yüz üç yüz kişiydik. Bir kısım etten duvar ördü. İşte bir kısım grupta Erkan abi falan böyle ben e, ve oradan birkaç kişi daha tankların yanına gittik. Ee, bir grupta tanktaki tanktakileri ikna etmeye çalışıyordu. Tank etrafını sarmışlardı. İçeridekilerle konuşmaya çalışıyorlardı. Hani ve hani yapmayın etmeyin, gelin teslim olun.
Murat.
Hani kime karşı savaşıyorsunuz diye böyle gayet güzel, insani bir dille uyarıyorlardı.
Murat dışarıya bir baksana. Dışarıya bir.
O ana kadar hiç şiddet yoktu halk, sivil halktan onlara karşı. Ee, tam tanklara müdahale ederken üstüne çıkmaya çalışıyorduk tankların. O arada yaylım ateşine tuttular bizi. Ee, bir grup dağıldı böyle.
Kaymakam Bey, Vali Bey geldi herhalde.
Ee,
Yok var değil.
Değil mi?
Vali Bey burada değil. Sayın Vekilimiz geldi.
Milletvekilimiz gelmiş. Devam.
Sen şuraya gel biraz daha böyle.
önce helikopterlerle saldırdılar.
Siz tam neredeydiniz?
Ee, ben külliyenin
Külliye önünde.
Tam külliyenin içindesiniz.
içindeydim daha. İçindeydim. Polislerin yanındaydım ben. Bir halk, bir, bir grup halk dışarıda bekliyordu zaten. Ee, fazla kişi yoktu daha anda. Hemen e, yollar kapanmıştı. Daha e, sivil halkın tamamı ulaşamamıştı. E, o arada beş polis kardeşimizi şehit etmişler. Zırhlı araçta. Yani gördük ateş açıldığını. Ve ondan sonra yaylım ateşine başladılar zaten.
Ee, sonra külliyeye sivil halk geldi. Yaklaşık ilk başta bir iki yüz üç yüz kişilik bir grup geldi. Ee, onlardan on beş dakika sonra tanklar geldi. Ee, kapıda beklemeye başladılar tanklar. Hemen bir e, etten duvar ördüler. üç yüz kişilik bir grupla. Ee, o arada işte birkaç kişi öne çıktı. Biri Erkan abimdi işte. E, tanklara müdahale ediyorlardı. E, içeridekilerle konuşmaya çalışıyorlardı aynı zamanda insanlar. İletişime girmeye çalışıyorlardı. İşte tank, tankların üzerine çıkacaktık artık. Yani en azından e, durduramasak bile tankları üzerlerinde kalalım diyorduk. Tam o anda ateş açıldı. Çok yoğun bir ateş açıldı. Öyle beş saniye falan sürdü ama hani e, işte jandarma binasından açılmış.
Nereden açıldı? Jandarma Genel Komutanlığı'nın üstünden vurmuş.
Orada keskin nişancılar yerleştirmişler. Haberimiz yoktu e, onlardan. E, beklemiyorduk hiç zaten. Bir anda kalabalık dağıldı. Ben e, Erkan abiyi gördüm işte. Vuruldum dedi. E, nereden vuruldun abi dedim. Ben kulağındaki yarayı görmüştüm. Ki daha önce şey, şey gazi olmuş. Daha önce bir ateşte. Yine gelmiş gitmemiş. E, yere yıkıldığı anda biraz önce yürüdü. Yani e, kaçma imkanı vardı ama kaçmadı. Ateş açılan yere doğru doğru biraz yürüdü. Vurdular beni dedi. İşte vuruldum dedi ben. Yere yıkıldı. Ee, bir önünü dön abi dedim. Ee, sırtını döndüğünde önce kaldırmaya çalıştım. Kalk kalkamıyordu. Döndürdüğümde yaralı olduğunu gördüm. Göğsünden vurulmuştu. O anda zaten e, şehadet getirdi. Yani böyle bana da şey demişti. Dedi, ben öleceğim dedi direktmen. Ve hiç korku yoktu zaten yüzünde, böyle bir acı ifadesi, yakınma, ah, başka bir şey demiyor, böyle ah etmiyordu. Ben şehit olacağım dedi. Kelimeye şehadet getirdi ve bilincini kaybetti o anda da. Bir yandan yardım çağırıyorum, bir yandan sesimi duyurmaya çalışıyorum, bir yandan üstümüze tank geliyordu. Yani tankı ezecek diye sanıyorduk ama tam başucumuzda durdu, ezmedi. Birkaç kaç dakika sürdü bilmiyorum. Sonra işte bilinci yeniden kendine geldiğinde bir daha kapanmasın diye konuşturmaya çalıştım kendisini. İsmini öyle öğrendim. Adın ne abi dedim. İşte Erkan Er dedi. Çocuğun var mı dedim. Bir tane oğlum var dedi işte. Adı ne dedim? Fatih dedi. İşte, e, işte liseye mi gidecek falan böyle muhabbeti yaptım ve gayet e, bilinçli konuşuyordu aynı zamanda. Hani e, şeyde yok, korku da yok yani. Emaresi göstermiyor. Şok emaresi göstermiyordu. Ondan sonra kelime-i şehadet getirmeye başladı yeniden. E, bayağı bir kelime-i şehadet getirdi.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.